O Da Burda programında bu dakikalarda operatör Doktor Arif Eroğlu bizimle birlikte olacak. Estetik, plastik, rekonstrüktif cerrahi uzmanı. Bugün lipoabdomin abdominoplasti. <laughs> Söyleyemedim ama en sonunda başardım. Gördüğünüz gibi hocam söylemesi çok zor. Fakat sonucunu gördüğüm, çok e, gerçekten de böyle hemen gördüğüm operasyonlardan biri. Şimdi size soracağım tabii ne demek diye. Sonrasında da konuşacağız. Özellikle çok gelişen şeyler var.
Aslında lipoabdominoplasti yağ alma ameliyatıyla karın germe ameliyatını birleştirilmiş hali gibi düşünün.
Hı hı. Hı hı.
Tek operasyonda hem yağlardan hem de sarkmış karnınızdan kurtuluyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü normalde yapılan ve hala birçok e, plastik cerrahın uyguladığı klasik abdominoplasti ameliyatı var.
Klasik abdominoplasti dediniz.
Evet, abdominoplasti karın germe demek zaten.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Klasik abdominoplastide ne yapılır? Klasik abdominoplastide yağ falan alınmaz. Alınırsa sadece bele doğru girersiniz. Bel bölgesinden biraz yağ alırsınız ama karın bölgesinden yağ alınmaz. Klasik abdominoplasti senelerden beri yapılan, bilinen, çok yaygın kullanılan bir yöntem. Burada yapılan işlem göbek deliği ile kasık arasındaki hasarlı derinin çıkartılması, daha sonra üstte kalan deriyi aşağıya getirebilmek için de göbek deliğini serbestleştirdikten sonra deriyi kasla derinin arasından girip deriyi yukarıya doğru ta ki göğüs alt kenarına kadar aşağıdan bir tişört kaldırıyormuş gibi kaldırırsınız.
Hmm. Tamam.
Ve şöyle geniş bir alanda bir boşluk olur. Kaldırırsınız, sonra herhangi bir yağ almadığınız için de onu çekerek aşağıya doğru getirirsiniz. Bu arada karın kası onarımını yapıp göbek deliği oluşturursunuz. Bu klasik karın germedir. Aşağıda oldukça geniş bir boşluk oluşur ve o boşlukta hem yukarıya doğru hem yana doğru oldukça geniştir.
Hı hı.
Tabii ki geniş bir boşluk oluşturduğunuz için de iyileşmesi de ona göre daha uzun olur. İşte hisle ilgili problemleri görmek biraz daha fazla olabilir.
Hı hı.
Lipoabdominoplasti ise aslında klasik karın germede, klasik abdominoplastide karşılaşılan problemleri bir miktar daha azaltmak için geliştirilmiş bir uygulama.
Hı hı.
Çünkü klasik karın germede yağ alınmadığı için, sadece deri aşağı doğru çekildiği için yağ aynen kalır. Hasta yağlı bir hastaysa yağları hala duruyordur. Onun için ikinci bir ameliyat gerekir.
Hı hı.
Karın germeden sonra aradan üç beş ay geçer, yağlar alınır. Lipoabdominoplastide böyle bir olay yok. Lipoabdominoplastide önce yağlar alınır, hemen ardından karın gerilir. Yani ikisi beraber yapılır.
Hmm. Tamam.
Bunun dışında ne gibi farklar var? Yine aynı. Göbek deliğiyle kasık arasındaki deri bunda da atılıyor.
Tamam.
Yine kas onarımı gerekiyorsa lipoabdominoplastide de yapılıyor. Peki farklı olan ne? Farklı olan şu. Üst karın bölgesinden yağlar ciddi bir şekilde azaltıldığı için karnın derisini kasın üzerinden öyle bir tişört gibi kaldırmanız gerekmiyor.
Gerekmiyor ve dümdüz oluyor.
Hayır, gerekmiyor.
Çok güzel.
Gevşemiş deri, çünkü yağlar alınca deri gevşiyor. Ne kadar fazla yağ alırsanız o kadar fazla gevşiyor. Ve o deriyi zaten tutup aşağıya doğru çektiğinizde neredeyse zaten olması gereken yere kadar inebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden deriyi fazla alttan kesip boşaltıp işte çekecek, fazla çekmek için gayret etmenize gerek kalmıyor.
Hı hı.
Sadece kas yaklaştırmak için bir boşluk açıyorsunuz, tünel açıyorsunuz.
Hı hı.
Onu da kası yaklaştırmak için. Kası yaklaştırdıktan sonra burada gene bir boşluk kalmıyor, tünel kalmıyor. Yani derinin altında herhangi bir boşluğunuz kalmıyor.
Hı.
Bu neyi sağlıyor? Bir, daha hızlı iyileşmeyi sağlıyor.
Hı hı.
İki, duyuyla ilgili problemlerin az gözükmesine sebep oluyor. Üç, derinin altını genişçe açmadığınız için deride görülebilecek dolaşım risklerini azaltıyor.
Hı. Bir de herhalde travma da azalıyor değil mi?
Özellik, özellikle sigara içen hastalar ve diyabetik hastalarda, yani şeker hastası olan kişilerde
Bak. Sigara sağlığa zararlı.
kişilerde
Hı hı.
bu dolaşım problemleri klasik karın germede daha fazla gözükür.
Hı hı.
Dolaşım o kişilerde çok daha önemlidir. Şimdi bunda dolaşımı bozacak damarlara zarar vermiyorsunuz. Yani daha az zarar veriyorsunuz aslında.
Doğru.
Bunda da bir şeyler yapıyorsunuz ama diğerini açtığınız alana göre bunda çok daha az alan açıyorsunuz.
Hı hı.
Ayrıyeten lenfatik damarlara da daha az zarar veriyorsunuz.
Hı hı.
Bu şekilde aslında klasik karın germenin upgrade edilmiş hali gibi düşünün. Yani yeni nesil böyle düşünsün.
Daha kolay anlaşılıyor, bir iyileşiyor.
Evet.
Orası kesin. Mesela benim bir arkadaşım oldu size biliyorsunuz işte, hatta ben de refakatçi kaldım o gün akşama kadar. Şimdi mesela onun sonucunu gördüm ben, çok güzeldi. Dümdüz karın. Fakat mesela eskiden ben hatırlıyorum çok da uzun sürüyordu böyle ağrı falan. Mesela hiç onda ağrı olmadı. Yani biraz bir zorlandı, böyle geriliyor gibi hissiyat dedi.
Ya, şimdi bakın, klasik karın germeden farkı şu.
Ayrıyeten.
Hı hı hı.
Yani şu ana kadar farklarını anlattım. Gene bir başka farkı. Klasik karın germede siz deriyi aşırı germeniz gerekiyor.
Hmm.
Yağ alıp deri inceltmediğiniz için üstteki kalın, aşağıya çekilmesi için zorlamanız gerekiyor.
Hı hı.
Halbuki lipoabdominoplastide zorlayarak bir şey yapmıyorsunuz. Deri zaten aşağı doğru geliyor. Dikişi daha gevşek atıyorsunuz. Yani öyle aşırı gergin bir dokuyu dikmiyorsunuz. Bundan dolayı kesinlikle ameliyat izleri daha iyi kalıyor. Bunun haricinde aşırı gergin dikmediğiniz için gerginliğe bağlı hasta daha az ağrı duyuyor.
Hı hı.
Bir de karın germeler aslında çok ağrılı ameliyatlar da değil. Yanlış bilinen bir şey. Çünkü bir şey ağrılı olması için ya kasını keseceksiniz hastanın. Çünkü kas kesileri ciddi ağrı yaratır. Ya da kemiğe bir müdahalede bulunacaksınız. O da ağrı yaratır. Bizim karın germede kas kesmiyoruz. Sadece dikiyoruz. Bu kesme değil. Dikiyoruz. Orta hatta diktiğimiz için
Hı hı.
altı santim yedi santim daralıyor. Kası birbirine yaklaştırıyoruz.
Evet, istediğimiz sonuç.
Ondan ondan dolayı bir hani korseyi sanki içine giymiş gibi hissedebilir hasta. Ama bu da ağrı yaratmaz. Anlatabiliyor muyum?
Hissiyat işte, bir gerginlik demişti. Aynen anlattığınız gibi işte, evet.
Gerginlik oluyor. Ve lipoabdominoplasti ameliyatları oldukça e, hastada fazla değişimi bir anda yaratan ameliyatlar.
Evet, evet.
Ne bu değişim? Bir kere sarkmış bir karın var. Çat ya da sarkmamış ama çatlak bir deri var.
Hı hı.
Tamam mı? O kadar çatlak ki deri kalitesi kalmamış, buruş buruş bir deri. Ya da üst karın, alt karın, karın kasları öyle ayrılmış ki kadıncağızın sürekli karşıdan görenler hamile misin diyor.
Evet.
Halbuki hiç alakası yok. Karın kasları o kadar gevşek ki ayakta zaten gevşekler, oturduğu zaman kocaman bir karın çıkıyor.
Ve onarılmaz değil mi hiçbir şeyle başka? Yani ben spor yaptım, işte diyet yaptım.
Ayrılan karın kaslarının tek tedavisi onları birbirine dikmenizdir. Onun başka bir yolu yok.
Evet, net. Bunu izleyiciler bilsin diye söyledim.
Bir sporla miporla olacak işler değil. Sporla olacak olsa zaten git spor yap deriz. Niye ameliyat edelim ki?
Evet. Bu özellikle doğumlardan sonra galiba çok. Benim arkadaşım için söylüyorum. Ben onu çok tecrübe ettim ya.
Ya erkeklerde daha az gözüküyor. Niye? Çünkü erkeklerde içeriden gelip büyüyen bir şey yok.
Evet. Tabii işte biz kadınlar yine.
Kilo alıp vermelerde çok fazla aşırı kilo almamışsanız içeriden hani iç yağlanma olup karın kaslarını gevşetecek derecede bir şey olmamışsa erkeklerde bir şey olmuyor.
<laughs>
Genelde dış yağlanma oluyor, onu alıyorsunuz.
Evet.
Ama kadınlarda bu problem çoğu zaman hamilelik sonrası gözüküyor. Bazı kadınlarda bir doğum yapıyor, bütün kaslar maalesef çok kötü vaziyete geliyor. Bazıları üç doğum yapıyor, gene de sağlam karın kasları oluyor.
Evet.
Tabii ki bunlar kişiden kişiye değişebiliyor ama şimdi sıralamak gerekirse bir, sarkmış bir karın varsa bunlar liposuction, üç D lazer lipoliz, yapılan hiçbiriyle düzelmez.
Hı hı. Tamam. Hı hı.
İki, çatlamış, kalitesi bozulmuş bir deri.
Hı hı.
Buruş buruş duruyor. Sarkmasa bile bunu baş, yani yağ alarak çözebileceğiniz bir durum değil. Bunun haricinde üst karın buruşmuş, kırış kırış olmuş, göbek deliğinin üzerine binmiş. Yani bu karnı hiçbir şekilde düzeltemezsiniz.
Hı hı.
Aşağıyı düzeltseniz bile, mini karın germe bile yapsanız, yani şeyi olarak düşünüyorum, alt karında bir problem yok.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi mini karın germe bile yapsanız, üst karnı çekemediğiniz için gene problem.
Hı hı. Hı hı.
Ve en son olarak da kas ayrılması. Bunlar varsa siz o karna mutlaka karın germe yapacaksınız.
Hı hı.
Son olarak şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Lipoabdominoplasti hem fazla derinizi giderir, hem belinizi inceltecek şekilde karın kaslarınızı sıkılaştırır, hem de fazla yağlarınızı aynı seansta giderir.
Hı hı.
Böylelikle karınla ilgili ulaşabileceğiniz en nihai sonucu tek bir operasyonla ulaşabilirsiniz.
Hocam peki şimdi aslında doğumlardan sonrayı konuştuk kadınlarla ilgili ama bir de bunun dışında da e, galiba bazen genetikte de böyle bir sorun oluyor. Şimdi her karnı büyük olan ya da her karnı sarkık olan bu ameliyata e, muhtaç mıdır? Ya da ne gibi durumlarda aslında bu endikasyonu koyuyorsunuz?
İşte burada önemli olan derinin durumu, kasların durumu.
Hı hı.
Bizim için en önemli iki şey var.
Hı hı.
Deri sarkmışsa karın germe yapmadan tedavi edebilmeniz çok çok zor.
Hı hı.
Şimdi bir yerde bir şeyi kaçırmamak gerekiyor. Bazı hastalar arada kalıyor, arafta kalıyor.
Evet.
Tamam. Yani o kadar kötü derisi yok ama hani kası gevşemiş, derisi de çok iyi de değil.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu hastaya eğer siz sadece yağını alıp bırakırsanız olacak olan şey şu. Yağları azaldığı için incelecek ama hiçbir zaman en iyi sonucunu alamayacak.
Hı. Yani dümdüz karın olmayacak.
Yani olmayacak, kası gevşek çünkü.
Hı hı.
İşte derisinin kalitesi az olduğu için böyle hafif dalgalı olacak.
Hı.
Oturduğu zaman gene göbeği çıkacak çünkü kas onarımı yapılmadı falan.
Ama siz onun yağlarını aldığınız için de bu sefer ne olacak? Üst karındaki bize gerekli olan gevşek deri gidecek. Hmm. Ne oluyor bunun sonunda? Hasta yeni durumundan hoşlanmazsa, karın germe olmak isterse bir kere karın germe ameliyatı ilk halinde gelseydi olabileceğinden daha zor bir hale geliyor.
Evet.
Niye öyle oluyor? Çünkü üst karından da yağ alınıp o bölgede de yağlar azaltılıyor birincisi.
Hı hı.
O bize, o yağlar bize deriyi gevşetmek için gerekiyordu.
Hmm.
E tabi o bölgede de ister istemez az da olsa bir sıkılaşma olacak. O da bizim lipoabdominoplasti yaparken yardımcı olan şeylerden. Şimdi hem yağlar azaldı hem deri bir miktar sıkılaştı. Şimdi hasta geldi. Tekrar ben ona hadi karın germe yapalım size dediğim zaman da ikimizin de işi zorlaşıyor. Onun açısından da benim açımdan da. O yüzden ben hastalara her zaman söylüyorum. Bakın size en iyi sonucu verecek olan uygulama şu. İkincisi bu. Üçüncüsü bu. Bazılarının böyle hakları olabiliyor. Yani çünkü onlar arafta kalan hastalar. Bir de hani yok size kesinlikle karın germe lazım deyip ötekileri hiç konuşmadığımız hastalar var. Ya da size hiç karın germe gerekmiyor deyip sadece yağ alma veya vücut şekillendirme prosedürlerini konuştuğumuz hastalar var. Ama araftaki hastalar her zaman söylemek gerekiyor.
Doğru.
Eğer siz yağlarınızı aldırırsanız maalesef sonra karın germeniz zorlaşacak.
Hı hı.
Bundan haberiniz olsun diye.
Peki hocam bir şey merak ediyorum. Karın germe ile aynı seansta e, başka operasyonlar yapılabilir mi? Çünkü genelde karınla ilgili sorunu olan insanın e, memesiyle de ilgili problemi oluyor.
Yani siz
İşte bacağıyla da ilgili problemi oluyor değil mi?
şimdi benim en çok hoşlandığım şey şu. Eğer hasta inceyse, çok yağlı hastalardan bahsetmiyorum.
Hı hı.
Hasta inceyse aynı operasyonda mesela mommy makeover denilen operasyonlar var.
Ay, evet evet.
Yani annelik estetiği diyorlar.
Evet.
Meme, memeye dikleştirme yapılabiliyor. Memeye protez konulabiliyor. İnce hastalarda, çok yağlı olmayan hastalarda bunu yapmak mümkün. Çünkü karın germe belli bir saat alıyor. O da belli bir saat alıyor. Ama ben yağ almak için harcayacağım zamanı memeye ayırabiliyorum. Ama çok yağlı hastalarda kombine ameliyat yapmaktan hiç hoşlanmıyorum.
Hmm.
Yapan yapar tabii ama ben yapmak istemiyorum. Çünkü süreyi çok uzatıyor.
Hı hı.
Ee, bunun haricinde gene ne yapabiliyorum? Çok yağlı olmayan hastalarda bel ve sırttaki yağları
Hı hı.
Ha, evet.
şekillendirebiliyoruz. Kolları da aynı şekilde. Bacak içleri, baseni de şekillendirebiliyoruz. Hatta aynı seansta işte kalçaya yağ verip kalçayı da şekillendirebiliyoruz. Ama bunun için çok fazla yağlanmamış hastalar olması lazım.
Yani aslında hastaya özel yaklaşımlar bunlar anladığım kadarıyla, değil mi?
E tabii yani her hastanın kendi hikayesi var ve kendi hikayesine uygun olarak bir yol haritası seçmeniz gerekiyor.
Baktığınızda. Evet. Evet hocam, çok teşekkür ediyorum. Ee, bizim de bu yolculukta yer aldığınız için bu sabah saatlerinde operatör doktor Arif Eroğlu bizimle birlikteydi. Estetik plastik rekonstrüktif cerrahi uzmanı ve gerçekten aslında bu anlattığınız her şey birazcık da rekonstrüksiyona da girdi yani aslında bakarsanız. Çünkü e, ben sarkmış, yani ben kendi arkadaşımdan biliyorum, sarkmış bir e, karnı vardı ve ayrılmıştı kasları. E, bir çıktı ameliyattan dümdüzdü yani biz gördüğümüzde. Dolayısıyla da hani hakikaten e, plastik cerrahi çok uçsuz bucaksız e, gerçekten bize sonuçlar sunuyor. Ve programımız tüm hızıyla devam ediyor.